İsmim Soner Kapıkaya. Ben bir esnafım. Yaklaşık iki yıl önce arabam borcumdan dolayı bağlandı. yediemin deposuna getirildi. Ben iki yıl içinde borçlarımı ödedim. Geldim, yediemin deposunda arabam yok. Hangi, nereye gitsem, hangi şeye başvursam arabamı bulamıyorum. yediemin deposu çalınmış. Nereye gitsem bir türlü şeyimle karşılaşamıyorum. Arabamla karşılaşamıyorum. Arabam çalınmış.
Yediemin deposu sahipleri nerede?
yediemin deposu sahipleri yok. Bir muhatap yok. Karakola gittim. Başvuruda bulundum. O karakoldakiler de diyor ki bulamıyoruz. Avukata gittim. Avukatlara danıştım. Avukatlar diyor ki yüz bin lira masrafı var. Bu aracı üç sene dört seneden sonra anca devletten anca alabilirsin diyor. Ben yüz bin liram diyor ki dava açayım.
Yed Yediemin deposu sahiplerine ulaşmaya çalıştınız mı?
yediemin deposu sahiplerine ulaşmaya çalıştım, yok. Kesinlikle hiçbir şekilde ulaşılamıyor.
Sizin gibi çok sayıda mağdur var mı?
Birçok mağdur var.
Peki bu yediemin deposuna bırakılan emanet araçlar, icralık araçlar sizce ne olmuş olabilir?
Çalınmış, talan edilmiş. Talan edilmiş, çalınmış yani.
Bu arkadaki araçların tamamı da sökülmüş, parçalanmış vaziyette.
Bak gördüğünüz gibi hepsi sökülmüş, parçalanmış. Arabamı bir türlü bulamıyorum. Benim arabam da büyük bir ihtimalle parçalanmış, satılmış.
Ne istiyorsunuz?
Arabamın bulunmasını istiyorum. Ben devletten, ben vatandaş olarak yerime, görevimi yerine getirdim. Vatandaşlık görevimi yerine getirdim. Ben de devletten görevini yerine getirmesini istiyorum. Arabamın bulunmasını istiyorum.
Ülke ekonomisi yangın yeri. Vatandaşlarımız ise çok mağdur. Maalesef bu ülkede ekonomik anlamda şu anda işçisi, memuru, çiftçisi, esnafı çok zor ve sıkıntılı günler geçiriyor. Şu anda A K P iktidarının uygulamış olduğu ekonomik politikalardan dolayı Türkiye'de yirmi üç milyona yakın icra dairelerinde vatandaşlarımızın icra da dosyası bulunmaktadır. Neredeyse nüfusun yarısı, hemen hemen otuz beş milyon insan borçludur. Vatandaşlarımız artık adeta borç batağına gömülmüş durumda. Uygulanan bu ekonomik politikalar gün geçtikçe de ağırlaşıyor, şiddetleşi-, şiddetleniyor. Gördüğünüz gibi bir yediemin deposundayız. Her taraf vatandaşlarımızın borcunu ödemediği için e, icralık e, makine, traktör, motorlarla dolu ve şu anda vatandaşlarımız borcunu ödediği zaman da icra-, yediemin depolarına geldiğinde yediemin depolarında araçlarını bulamıyorlar. Yediemin depoları da bu uygulanan ekonomik koşullardan dolayı şu anda talan edilmiş durumda. Vatandaşların şu anda mal güvenliği maalesef tehlikede. Bu yangına A K P iktidarının acilen çare bulması lazım. Vatandaşların yaşamış olduğu mağduriyeti çözüme kavuşturması gerekiyor.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Ne oldu bu yediemin deposuna aracını e, bıraktın? Ne oldu? Aracın mı kayboldu?
Aracım kayboldu. Borcumu ödedim. Ben vatandaş olarak yerime getirdim. Görevlerimi yerine getirdim. Gittim icraya.
Borcun ne kadardı?
Yaklaşık olarak yüz elli bin liraydı.
yüz elli bin lirayı ödeyemediğin için aracına el kondu.
Evet. Ödeyemedim. Arabama el konuldu. Saygı duyarım. Ben ben fırıncıyım.
Ne iş yapıyorsun? Fırıncısın.
Fırıncı esnafıyım. Zaten iki sene önceki şeyden, pandemiden dolayı bayağı bir şeylik yaşadık. Kriz yaşadık yani.
Borcunu niye? Borcunu ondan dolayı mı ödeyemedin?
Evet. Borcumu ondan dolayı ödeyemedim. Pandemiden dolayı iş yapamadık. Her taraf, lokantalar kapandı, bakkallar kapandı, her taraf kapandı.
Hmm.
Ödeyemedik borçlarımızı. Ama ondan sonra Allah çok şükür didindik, çalıştık. Borcumuzu ödedik. Devlet vatandaşa göre yerine getirdim. Gittim icraya borçlarımı ödedim. Bütün avukatlara borçlarımı ödedim. Fazlasıyla ödedim borçlarımı.
Hmm.
Nedir? Arabama, dedim arabamı da çıkarayım bari.
Hmm.
Geldim, gördüğünüz gibi iki bin yedi model Ford Transit kapalı kasa.
Kaç modelde araba? Hmm.
Evet.
Şu anda aracın yok.
Şu anda aracım yok. Hiçbir şekilde de bir muhatap bulamıyorum.
Gördüğünüz gibi yediemin deposunda talan edilmeyen, yerinde kalan araçlar da beklemekten hurdaya çıkmış durumda. Hiçbir işlev görmez hale gelmiştir.